Sayfa seksen dört. Tasavvuf kitabımızdan şeddeli, idgamlı bağlantılarda dikkat edilecek hususlar. Yani hem şedde var hem de idgam var. Bakalım şimdi. Bir, şeddeli harfin ilki müdgam. Sakin olduğu için ince, kalın ayrımına burada da dikkat edilmeli. Birincisi idgam, idgam eden, ikincisi e, müdgamın fih olarak geçer Arapçada, idgam edilen. Tam tersi de olabilir, yanlış da söylemiş olabilir. Birincisi, e, ilki müdgam, doğru, idgam eden. İnce bir harfi şeddeli bir har-, kalın bir harfe bağlarken şeddenin açılımındaki ilk sakin harfin de kalın olduğuna dikkat edilmeli. Dikkat edilmezse sakin olan ilk harfte incelmiş olur. Misali bakın. Şimdi T ince. Da'ya vurduğumuz zaman tet da dersek birincisi ne oldu? İnce oldu. Bak tet. Araya balans sesi A girmedi. Tetta. Etta oldu. Etta. Ne olması lazım? Atta, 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 teatta. Sanki teatta der gibi değil mi? Evet, bunlara dikkat edeceğiz. Evet. Zaten burada da aynısını söylemiş. Bu misalde şeddeli da harfinin açılımındaki teatta, bakın iki tane da düşünelim. İkisi de kalın. Sakin olan ilk harfe kalın geçiş yapılmazsa doğrusu teddali'u iken onun yerine yanlış olarak teddali'u diye okunur. Bunlara dikkat edeceğiz. Yani bu ne demektir? İnceden kalına geçerken mutlaka efendim kalın geçmemiz lazım. Balans harflerini hatırlayın. Değil mi? Araya o balans seslerini fethada üstünde A, esrede I, ötede U koymazsak ne olur? İncelir. Yani şedde bir harfi iki defa okutur. Birinciyi ince, ikinciyi kalın olur. Evet, bunlara dikkat edelim. Aynı şekilde kalın bir harfi şeddeli ince bir harfe bağlarken ilk sakin harfinde ince olduğuna dikkat edilmeli. Dikkat edilmez ise sakin olan ilk harfte kalınlaşmış olur. Misal, bakın yasuddu derken sat kalın, del ince. Şedde delin üzerinde. Deli iki defa okuyacağız. Bu misalde del harfinin açılımındaki yasuddu, sakin, iki tane del var. Sakin olan ilk harfe ince geçiş yapılmazsa doğrusu yasuddu ne iken onun yerine yanlış olarak Yasuddu olur. Birincisi kalın, ikincisi ince olur. O zaman balans harfi ötrede kalından inceye geçerken neydi? I idi. Buraya ıttı, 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 efendim suddu olacak. Sud, sud, su üt der gibi. Direkt olarak sud dersek birincisine, birincisi ne olur? Daha kalın olur. Del ince bir harf. İstifale harfi. Evet. Teşdit bila gunne, yani şeddeli fakat gunne yok. Mim ve nun harfleri dışındaki bütün harflerin şeddeli halleridir. Zaten biz e, diyelim ki şeddeli nunlara ve mimlere teşdit maal gunne diyoruz. Yani teşdit demek şeddeli demek Arapçada. Me'a beraber, ne ile beraber? Me'al gunne. Hem şedde var hem de gunne var. Burna veriyoruz nunda ve mimde sesi. Ama yirmi sekiz tane harften iki taneyi çıkarırsak geriye ne kaldı? yirmi altı tane harf efendim teşdit bila gunne. Şeddeli fakat gunne yok. Tutma yok. Gunne yoksa tutma da yok. Değil mi? Buruna, buruna da verme yok. Mesela şeddeli bir lam. Nun gibi, mim gibi elle diye tutamayız. Elle. İki hareket. Biri cezimli, biri e, efendim e, harekeli. Elle. Değil mi? Gibi. Evet. Bunlarda gunnesiz idgam söz konusudur. Bunun için gereğinden fazla tutulmamalı. Teşdit e, bila gunneler. Yani şeddeli ve gunnesiz olanlar. Bu nun ve mimin dışındaki şeddeli harflerden bahsediyoruz. Şeddeli olduğu belli edilip geçilmeli. Ölçüsü iki hareke eşittir. O da bir eliftir demiş. Evet. Elle. Değil mi? Effe. Ette. Efendim. Bütün diğer yirmi sekiz tane harfin yirmi altı tanesi mim ve nunun dışında teşdit bila gunne. Şeddeli fakat gunne yok. Tutma yok. Gelelim teşdit maal gunneye. Şeddeli fakat gunneli iki tane harfimiz var. Mim ve nun. Mim ve nun harflerinin şeddeli halleridir. Bunlarda ise gunneli idgam söz konusudur. Yani e, idgam etmek demek cezimli olan harfi harekeli harfe efendim e, katıp şeddeli olarak okumak demektir. Yani idgamın kısa tanımı şedde demektir. Şedde. Bir yerde idgam varsa orada mutlaka şedde vardır. Şeddeli okunur. Bunun için gunneyi belli edecek kadar tutmalı. Tutma ölçüsü üç hareke yani bir buçuk elif miktarıdır. Hani diyoruz ya bir elif miktarına bir parmak kaldırıp indirinceye kadar geçen zaman. Bunda ne yapacağız? Bir indirip kaldıracağız, bir daha kaldıracağız. Bir daha indireceğiz, pardon. Şu şekilde bakın. Bir, iki, bir. Evet.
Demek ki bir buçuk elif miktarı. Bir harften çok, iki harften az. Bu da bir buçuk elif miktarı demektir. Enne, emme gibi. Dört, idgam sebebiyle oluşan şeddeler var bir de. İdgam sebebiyle oluşan. İdgam, şöyle tarif edelim. Cezimli olan birinci harfi harekeli olan ikinci harfe katıp, yani dönüştürüp şeddeli olarak okumaktır. İdgam. İdgam bilâgunne, idgam-ı misleyn bilâgunne, idgam-ı mütecaniseyn, bunlar hep tecvid konuları, idgam yapılan konular. Mim ve B mahreci hariç diğer bütün e, misallerde idgam-ı mütegaribeynde, idgam-ı şemsiye bilâgunne'de oluşan şeddelerin tamamı teşdit bilâgunne gibi okunur. Yani tutma ölçüsü iki hareke bir eliftir. Evet. İdgam-ı ma'al gunne B dedi. İdgam-ı ma'al gunne, idgam-ı misleyn ma'al gunne, idgam-ı mütecaniseyn, B ve mim mahreci idgam-ı şemsiye ma'al gunneden oluşan şeddeler ise teşdit ma'al gunne gibi okunur. Yani tutma ölçüsü üç hareke bir buçuk elif miktarıdır. Evet. Daha önce söylemiştik. Mesela idgam ma'al gunne tenvin veya nunu sakin yemnu dediğimiz ye, mim, nun harflerine uğrarsa, onların harekeli haline uğrarsa o harflere dönüştürülür. Gunne ile beraber bir buçuk elif miktarı tutulur. Ve men ya'mel min velin. Değil mi? Efendim. Mim e,
Emmem
kaç örnek daha var tabi. Beş, hem gunneli hem gunnesiz şeddelerde tutma ölçülerinin kendi aralarında aynı standartlarda olmasına dikkat edelim. Şimdi neye dikkat edeceğiz? Teşdit maal gunne, yani şeddeli nun, şeddeli mimlerde bir buçuk elif miktarı. Ama diğer yirmi sekiz yirmi altı harfte efendim bir hareke. Mesela eşhedü en la derken nun lama uğramış. Bu nunu ne yapacağız? Lama e, idgam edeceğiz. Fakat efendim e, iki hareke olarak okuyacağız. Elle, elle, elle diye tutmayacağız. Bir buçuk elif miktarı tutmayacağız. İlahe illa yine aynı şekilde. İki hareke. İllallah yine aynı baş ortadaki lam. Ve eşhedü enne geldi bakın bir buçuk. Muhammed bir buçuk. Çünkü idgamı teşdit ma'al gunne bunlar. Ama diğerleri teşdit bila gunne.
Tutma yok. Gunnesiz. Buruna da vermeyeceğiz bunları. Sadece buruna vereceğimiz ve bir buçuk el miktarı tutacağımız şeddeli nun ve mimler. Teşdit maal gunneler. Muhammederra. Derra mesela. Derra diye tutamayız. Bir cezimli bir harekeli harflere. Derra deyip geçeceğiz. Resulullah. Resulullah olmaz. Resulullah bir cezimli bir harekeli harflere. Tutma ölçüleri efendim böyle olacak. Demek ki özet olarak şeddeli nun ve mimlere ne diyoruz? Teşdit maal gunne. Şeddeli ve gunneli. Diğer yirmi altı harfin şeddelisine ne diyoruz? Teşdit bila gunne. Şeddeli fakat gunnesiz. Tahiyyatta ve ezandaki, yani ettehiyyatı diye oturuyoruz ya, oradaki tahiyyatta ve ezandaki şehadet cümlelerinde bulunan şeddeli lam harflerinin gunnesiz olduğu dikkate alınarak aynı standartta bir elif tutulmalıdır. Şedde, şeddeli mim ve nun harfleri ise gunneli oldukları dikkate alınarak yine de aynı standartlarda bir buçuk el miktarı tutulmalıdır. Şimdi kâmet getiriyoruz. Eşhedü elle olmaz. Değil mi? Ne kadar tutacağız? Efendim iki hareket. Eşhedü elle ilahe illallah. Ama eşhedü enne Muhammed derken enne, bakın orada ne var? Teşdit ma'al ne var? Şeddeli nun. Muhammed derken teşdit ma'al ne var? Onları tutacağız. Bir buçuk el miktarı. Gunne ile beraber. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Gördünüz mü? Bunlar da bir buçuk. Resulullah dediğimde lafzatullah'ın lamı efendim iki hareket. Bunların standartını ne yapmayacağız? Kaçırmayacağız. Altı, şedde aynı zamanda idgam demektir. Bunu söylemiştik. Dudak talimi açısından dudakların alacağı şekli tespitte makabline değil, müdgamın fih olan ikinci harfin harekesine itibar edilir. Evet. Bu konunun izahı ileride gelecek. Yani dudak talimini ileride anlatacağız. Yedi, ra, şin, sat, dat gibi bazı harflerde dudaklar ileri sürülmemeli. Zira dudaklar sadece vav harfinde ve bir de bütün harflerin dammeli yani ötreli hallerinde ileri sürülür. Bunu daha önce de ben size bahsetmiştim. Bazı insanlarda alışkanlık haline gelmiş dudakları ileriye sürmek. Tabii kötü bir alışkanlık. Niye kötü bir alışkanlık? Çünkü onların harekeleri mesela esre de olabilir, üstün de olabilir. Efendim, e, o zaman ileriye sürdüğünüz zaman ötreye meyillenir. Üstün hareke ötreye meyillenir. Esre hareke ötreye meyillenir. Ne gibi? Efendim, Elhamdülillahi Rabbil, Rabbil, ileriye uzattım bak, Rabbil.
Veyahut da alemin, errah. Bak ra'da ne yaptım? İleri uzattım. Errah. Ötreye meyillenir. Geride duracak. Bunun için öyle alışkanlığı olanlara biz parmağını böyle koydurtturuyoruz. Dudakları kapattırıyoruz. O şekilde okutturuyoruz. Er-Rahmanir-Rahim ki o alışkanlık efendim kaybolsun. İleriye doğru uzatma alışkanlığı kaybolsun. Mesela sat harfi. Es-salatu derken dudakları ileriye sürüyor kişi. Es-salatu diye. Es-sa. Ses me, e, şeye meyillenir. E, ötreye meyillenir. Evet. Sadece vav ve ötrelerde ne yapıyoruz? Dudakları ileriye sürüyoruz. Sekiz. Özellikle V, Cim, Del, Da, Lam, Vav ve Y harflerinin şeddeli hallerinde gunneye benzer bir ses karıştırılmamalı. Bunu da daha önce söyledim, bu kötü alışkanlığı ben. Mesela Rabbil Alemin derken sesi buruna veriyor kişi, gunne kat katıyor. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Rabbil. Bak ne oldu? Buruna verdi. Rabbil. Ses ve nefes ne olacak? Hapsolacak. Evet. İşte bu harflerde bu tür efendim problemler e, oluyor. Şeddeli vav'da da aynı. Evve olmaz. Ancak idgam ma'al gunnede nun vava uğrarsa o zaman efendim idgam yapılabilir. Ye, ey, bak y'de ey buruna verdim sesi. Temiz olacak. Eyyü. Evet, gunne bulaştırmayacağız. Dokuz. Şeddeli ra harfinin incelik veya kalınlığını tespitte ma kabline yani bir öncesine değil, şeddeli ra harfinin harekesine itibar edilir. Bunu daha önce söylemiştim ben size. Ee, <clears throat> yani şeddeli harften önce bir esre hareke varsa biz neye bakacağız? O esre hareke var diye şeddeli harfi ince okumayacağız. Birincisini ince, ikincisini kalın gibi. Efendim, ne yapacağız? Şeddeli harfin harekesine bakacağız. Şeddeli harfin harekesi üstün ve ötre ise iki ra'da e, kalın. Efendim, eğer esre ise iki ra'da ince. Tamam mı? Mesela şerri derken şerri, şin harfinin harekesi üstün. Birinci ra'yı kalın, ikinci ra'yı ince okuyamayız. Çünkü ikinci ra nedir? Orada güya esre hareket değil mi? Şerri diyemeyiz. Bakacağız. Ra'nın, şeddeli ra'nın harekesi esre olduğu için iki ra'da ince. Şerri, şerri gibi. Evet. Şeddenin harekesi kesre ise ince okunur. Bağlantıda ince olur. Şeddenin harekesi fethe ve damme ise kalın okunur. Bağlantıda kalın yapılır. İdgam-ı bilâ sebebiyle oluşan şeddeli ra harfinde de durum aynıdır. Ancak şeddeli ra harfinde vakfedilirse yani durulursa o zaman ma kablinin bir öncesinin harekesine göre ince veya kalın okunur. Mesela suduri, Orada durmayıp da geçersek suduri ince. Durursak kendinden önceki harf ötre olduğu için sudur kalın. Evet. Şimdi şeddeli okunuşları hep beraber ne yapalım burada? Bir talim edelim inşallah. Burada tabi talim ederken şeddeli nun ve mim geldiğinde ne yapıyoruz? Bir buçuk elif miktarı gunne ile beraber sesi buruna vererekten ne yapıyoruz? Tutuyoruz. Evet. Ebbe, İbbe, Übbe.
Ebbe, İbbe, Übbe,
Ötelerde dudak ileriye. Ette, İtte, Ütte, Effe, Peltek, İffe, Üffe.
Ette, İtte, Ütte, Esse, İsse, Üsse,
Dil ortası Ecce, İcce, Ücce.
Ecce, İcce, Ücce,
Ha'ya dikkat. Boğazımızı büzüyoruz. Ehha, İhha, İhha.
Ehha, İhha, İhha,
Kalın. Ehha, İhha, İhha.
Ehha, İhha, İhha,
Ette, İtte, Ütte.
Edde, İtte, Ütte,
Peltek. Ezze, İzze, Üzze.
Ezze, İzze, Üzze,
Evet. Araya bir balans harfi A koymayı unutmayalım. Erra.
Erra,
Burada da ne koyacağız? I koyacağız. İrra.
İrra,
Burada da U koyacağız. İrra.
İrra,
Keskin. Ezze, İzze, Üzze, Esse, İsse, Üsse, Eşşe, İşşe, Üşşe.
Ezze, İzze, Üzze, Esse, İsse, Üsse, Eşşe, İşşe, Üşşe.
Dil ortası. Evet. Bakın elifi sata vuracağız. Araya bir balans sesi A. Üstünde Es'de I, ötrede U. Yassa, İssa, İssa.
Yassa, İssa, Üssa,
Yine aynı. Dat dil kenarı, mutlaka dil kenarı. Ella, İlla, İlla.
Ella, İlla, İlla,
Evet. Dili damağa yapıştırıyoruz. Yatta, İtta, İtta.
Etta, İtta, İtta,
Peltek. Elza, İlza, İlza.
Elza, İlza, İlza,
Evet, çatlatmaya çalışalım. E'e, İ'e, İ'e.
E'a, İ'a, İ'a,
Evet, kalın harf. Balans seslerini unutmayalım arada. Evva, evva, evva.
Evva. Evva. Evva.
Effe, iffe, üffe, ekka, ikka, ıkka.
Effe. İffe. Üffe. Ekka. İkka. Ükka.
Evet, ince harf. İnce okuyacağız fakat dil kökü. Ekke, İkke, ükke, elle, ille, ülle, emme,
Ekke. İkke. Ükke. Elle. İlle. Ülle. Emme.
imme,
İmme.
ümme,
Ümme.
enne,
Enne.
inne,
İnne.
ünne,
Ünne.
ehhe, ihhe, ühhe.
Ehhe. İhhe. Ühhe.
Dudaklar ileride. Evve, ivve, üvve, eyye, iyye, üyye.
Evve. İvve. Üvve. Eyye. İyye. Üyye.